Abi şimdi elimde bir tane 10 numara güzelce yapılmış bir edit var. Hava Harp Okulu ile alakalı. Şimdi size onu göstereceğim. Ya böyle bir şey yok ya. Şimdi onu önce bir izleyelim. Şöyle göstereceğim. Heh, şu şekilde göstereceğim.
Her gün bahar gibi açmaz. Gidince oluyor.
Kella joga nahur.
Oğlum ben çok seviyorum böyle.
Ya bak. Aynı bu tepkiyi verdim bak. Aynı bu tepkiyi verdim. Abi bu nasıl bir edittir? Şimdi bak bu bak bırak yani gerçi bu edit olmasa bile Hava Harp Okulu'na başlatacak güç zaten kendi isminde saklı. Hava Harp Okulu. Benim de hayalimde. Kimin hayali değil ki? Yani hele hele aslında var ya bak bir şey diyeyim mi? Ki bunlara hiç gerek yok ama bu tür editlerle, bu tür paylaşımlarla işte askeri okullarımıza, işte Hava Harp Okulu olur, Kara Harp içinde olur, Deniz Harp Okulu içinde olur. Bu tarz içerikler aşırı bir ne derler? Özendirme değil de aşırı bir böyle şey besliyor. Güzel bir duygu besliyor ve teşvik ediyor. Teşvik ediyor. Aşırı güzel değil mi ya? Ya resmen direkt uçasım geldi. Hani bir jette yani F-16'da, F-35'te neyse artık. Yani Hava Harp Okulu gerçekten çok özel benim için. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben yani eskiden gerçekten istiyordum yani Hava Harp Okulu'na girmeyi. Hani nasip <laughs> olmadı ama hani girmeyi gerçekten çok istiyordum. Çok özel bir yer, çok özel bir meslek. Ki tabii şöyle de bir muhabbeti var yani Hava Harp Okulu'na giren her ne bileyim 100 kişi mi girdi? 100 kişiden yanlış bilmiyorsam eğer bilenler aydınlatabilir. Yanlış olmasam işte 100 kişiden 10'u falan mı? Hani anca jette uçabiliyor. Yani savaş uçağında anca herhalde çok cüzi bir miktarda asgari bir sınırı var onun. Asgari miktarda insan uçuyor. Geri kalanlar herhalde hangarda görevini devam ettiriyor. Ya da ofis işi vesaire neyse artık askeriyede nerede bir ihtiyaç varsa. Hani böyle bir durum var ama tabii yani hani uçak uçurmasam bile o atmosfer, o ortamın içinde olmak bambaşka. Yani Hava Harp Okulu gerçekten benim için. Kim diyordu? Biri diyordu yani tutku. Gerçekten tutku. Ben zaten uçakları çok seviyorum. Havacılık falan ilgim var. Sivil havacılığa falan da. Ama askeri boyut çok daha farklı. Yani o yüzden bilemedim. Bu editi gördüm ya. Dedim ya tamam ya budur. Yani bunu koy Hava Harp Okulu'nun resmi sitesinde. İşte Yılda 5000 kişi mi başvuruyor diyelim. O 5000'in yanına bir sıfır daha ekle. 50.000 kişi net başvurur ya. Sırf bu editin güdümünden dolayı yani. Öyle bir muhabbet. Abi çok güzel yani. Çok böyle güzel, kutlu bir meslek. Albenisi mükemmel. Hatta şöyle Deniz Harp Okulu'yla Hava Harp Okulu'nu yan yana koyuyorsun zaten. Deniz Harp Okulu'nu seçen çok bir kesim olmuyor. Çünkü asıl büyüleyen ya o deniz değil işte o hava. Asıl büyüleyen o yani. Şimdi öyle bir mevzu var. Ama tabii bambaşka bir şey ya. Baş döndüren cinsten güzel bir şey. Ve adrenalin. Adrenalin gerçekten bu damarlarında hissedersin yani. Bu damarlarında o adrenalini Hava Harp Okulu'nda. Bende yeri çok ayrı. Benim için çok özel yani. Mesela renklerinden tut. Ondan sonra o disiplini, o şeyi, hani marşı, sloganına kadar. Ya yerine kadar. Yeri de çok güzel bir yerde. Yani İstanbul'un en güzel yerlerinden birinde Hava Harp Okulu'nun yeri falan yani. Arada böyle metro ile geçerken görüyorsun. Nöbet tutanlar falan var. Yerleri de çok güzel böyle. Zaten Atatürk Havalimanı'na da çok yakın. Aşırı güzel yani. Büyülenmeyecek gibi değil. Özel, gerçekten çok özel. <laughs> Vay be. <laughs> Çok iyi. Şunu da unutmamak lazım tabii ki de. Bu özellik, yani bu özel olması, special olması yani ülkemizle de alakalı. Oradaki insanlarla da alakalı, orada okuyan insanlarla da. Bir bütün olarak değerlendirmemiz lazım. Çok iyi ya. Vallahi. Benim için yeri ayrı.